Evin yaramaz kedisi başlıyor.
Evet canlar, bugün evdeki yaramaz kedi olacağız ve bir sürü yaramazlık yaparak sahibi kızdıracağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyuna başlıyoruz. Bak bu sefer sahibimiz değişmiş. Sahibimiz sanırım veteriner.
Uh.
A büyük anne gibi göstermişler ama sanırım sahibimiz veteriner.
Aa.
Canlar biz kesin sokakta kaldık. Sahip de bize dedik acıdı, yazık dedi, bu sokak kedisi olmasın dedi.
Aa, gel dedi canım canım.
Biz dedi evde bakarız bunu dedi ama sahibin gitmesini bekliyoruz. Ne olacak?
Gitti mi sahip? Neredesin?
Sahip gidecek, gitti sanırım. Aynen, tamam bırak biz oynayalım dostum.
Heh.
Şimdi bize görevler verecekler. Daha önceki bölümlerde aynen bak sokaktaki kötü kediler bize diyor ki biz sana diyor şimdi görevler vereceğiz diyor.
Geliyor.
Hadi bir kontrol et diyor. Sen de diyor kedilerin arasına girmek istiyorsan bu görevleri yapman lazım diyor.
Hmm, tamam.
Bak gördün mü? Sana şimdi diyor bir sürü görev vereceğiz diyor. Bu bizim arkadaş kedimiz.
Tamam.
Süper süper canlar. Şimdi dört tane kutuyu fırlatmamı istiyor.
Kutu.
Hediye kutusunu.
Aa, buradalar var. Ha, hediye kutusu.
Burada bak şu hediye kutusunu. Aynen sen diyor bunu. Ay pardon pati attım.
Ay, e, pat.
Bunu alacağım. Alacağım böyle fırlatacağım. Hop. Bir. Ama aynı yerde alıp alıp atabiliyorsam ben amacım görevi yapmak zaten canlar.
Hey.
Heh, yaptım.
Aa!
So sahip geldi dedik ki sahip biri geldi sanırım eve dedik. Kutuları yaptı dağıttı dedik. Biz hiç yapmadık dedik gittik. <laughs>
Öyle mi yaptık? Sahip de buna inandı mı?
Eee dedi kesin sen yaptın ben biliyorum dedi. Şimdi şey sahip doktormuş, veterinermiş.
Ama sevdi bizi.
Şimdi onu diyor, o şey yap diyor. Ya bir eşya fırlat ki diyor senin eşya fırlatabildiğini görsün diyor. Bak gördün mü? Yok görmedi.
Veteriner canım sahip.
Sahip sana hediye aldım. Al.
Al bir tane al al ya.
Al.
Ay kafana çarptı.
Ya hediye al. Ama eee diye babaannenin sesiyle geliyor.
Özür dileriz, özür dileriz. Özür dileriz. Kaç kaç tava yiyeceğiz kafamıza kaç.
<laughs> Üç tane vazo kırmamı istiyor canlar. Şimdi hala geliyor mu?
Aa, geliyor işte tavayı yiyecek kafamıza.
Vallahi geliyor. Allah. Tamam güzel. Üç tane vazo kırmam gerekiyor. Şu sanırım vazolarda canlar. Sahip gelene kadar.
Arkada mı sahip?
Şunu da alalım.
Sahip kardeş.
Aldım mı alamadım.
Sahip kardeş.
Geliyor mu hala? Vallahi geliyor bunlar.
Geliyor kardeş.
Sahip bırakmıyor mu?
Beni bırak kardeş.
Peşimi. Vazoyu aldım aldım aldım. Sahip. Hala geliyor musun? Sanırım gelmiyor.
Aa!
Sanırım bıraktı canlar. Yoksa sürekli kovalarsa olmaz ki.
Tamam.
Geliyor mu?
Ay geliyor. At kafasına.
Hala geliyor. Sen illa kırıldı mı?
E kırılmadı.
Yok kırılmadı. Benim bunlar normal bir yere atmam lazımmış. Tamam üç tane de vazo atacağım canlar.
Ee,
Görev yaptım da bu sahip beni bırakmıyor. Aldım.
çok sinirliyiz.
Şunu şöyle atalım. Kırdım bu bir.
Ay daha da sinirlenebilirsin sahip.
Zaten gelecekti ya. Zaten gelecekti. En azından kıralım da.
Şuradan şuraya onun tepesine atlayamıyor muyuz?
Atlıyorum sanırım. Sahip neredesin?
Sahip bak kırıyoruz.
Şunu da atalım. Almamış mıyım?
Almadın mı? Elindeki neydi ki?
Almamışım sanırım.
Ne yaptın, düştü mü?
Sanırım almadım canlar. Yönlendirmesi zor sadece. Almışım atmış mıyım ya?
Alıp attın, at, atmış olsan yazardı bir tane. Ay bu da ha, kırıldı.
Tamam kırdık. Şunu da kıralım.
Güzel. Bunu da böyle atıp kıralım. Tam bu görevi de yaptık canlar.
Kırdık mı?
Amacımız kırmak zaten. Sahip şu an herhalde dedi ki ben bununla uğraşamam dedi.
Biz yokuz.
Şu an kedi yatağına gidip yatmamızı istiyor da sahibe de güvenmiyorum derken neyse girdik.
<laughs> Gelebilirdi.
Güzel güzel ama bak sahip ne güzel bizi dışarıdan almış. Veteriner bakımlarımızı, aşılarımızı yapıyor. Bize sağlıklı mamalar veriyor ama biz kedi olarak işte kediyiz yani.
Ama işte aynen biz bunlara el sağlıklığını bu şekilde verdik.
Sokak kedisiyiz yani, işte ev kedisi olamamış. Üç tane de tabak kırmamı istiyor canlar.
Hop.
Oo, ben Kıbrıslı kediyim. Kıbrıs'ta mı kırıyorlardı tabakları?
Uhu.
Nerede kırıyorlardı? Hop. Şunu şu.
Uhu. Sirtaki o ya. Yunan Yunanistan'a ait.
Yunanlarda mı kırıyorlardı? Dostum gelme. Dur sakin ol.
Sen, sen bizi görmüyorsun da farkında mısın?
Şunu da.
<laughs>
Va, bunu da kırdım. Sahibe de çarptı. Görüyor görüyor dostum, kaç.
Aa, kaç.
Şimdi dolapların en üstüne çıkmamı istiyor canlar.
Aa.
Tırmanırım. Şu sahibi bir tur bir dolandırayım buradan.
Sen dolandırıcı mısın?
Gelsin. Hayır ya, o dolaştırayım yani arkamdan dolandırayım derken.
Sen <laughs>
Güzel güzel canlar, en azından oyun tatlı başladı. Sahip burada.
E dolaplara çıkamıyoruz. Nasıl?
Sahip, tatlı sahip, onları ben yapmadım, ben yapmadım. Kedi duygularım yaptırdı, üzülme.
Yo.
Sahip çok üzülmüş yalnız, baksana.
Yo. Evet. Seni aldığım güne <laughs> pişmanım.
Ben ne yap? Aynen. <laughs> Ben nasıl böyle bir hata yaptım diyor.
Bir doktor olarak bilmeliydim bu kedinin böyle olacağını.
Güzel can, şuradaki dolabın üstü yüksek gibi, oraya çıkmaya çalışalım. Yok olmadı. Şuranın üstüne. Allah. Tamam, güzel.
Hoppa.
Güzel de zıplıyorum aslında.
Ey düştü.
Şunu çekilir misiniz ya?
Bence de iyi. Boyut olarak güzel.
Sahip. Tamam dur.
Ay!
Pardon düştüm.
Düştün. Sahip seni bir yakalarsa.
Yanlışlıkla düştüm. Güzel güzel, en yüksek dolabın üstüne de çıktık canlar. Bu su içme şeyi sebili var ya, onu açık bırak diyor. Allah'ım sahip nerede?
Sahip ne yaptın? Gittin mi? Bayıldın mı? Aşağıdaymış.
Aşağıdaymış, tam tavanın üstüne düştüm canlar. <laughs>
Ya işte.
Güzel sahip ama öyle hayvanlar terbiye edilmezsen veterinersin yani.
Evet işte biz bunu nasıl anlıyoruz? Dayakla hiç kimse terbiye olmaz.
Veterinersin işte, böyle attığın için ben de gidiyorum. Aynen öyle. Güzel güzel konuşsaydım benimle kedicik olarak. Dur şunu açayım.
Ya diyor.
Şunu açmamı istiyor canlar görev. Tamam bunu da açtık.
Ya bir git artık ya.
Bak sinirlendi. Oo, her yer su olmuş dedi. Nasıl koşarak geliyor? Allah.
Ay ayağa kaydı.
Bence çok pişman canlar. Sahip şu aşırı pişman.
Ah diyor, seni nereden aldım diyor.
<laughs>
Ah diyor.
Güzel, anahtar bulmamızı istiyor evde. Anahtar bulacağız. Bunlar ne? Ama kedili olan eve de şöyle şeyler koymazsın ya. Kedi kırar bunları ya.
Ya kırar.
sekiz obje kurmam lazımmış geliyor.
Mutlaka. Ay geliyor.
sekiz obje kırmam lazımmış canlar. yedi tane şey. sekiz tanesini de kırmışım. Güzel.
Kırdın mı?
yedi tane e, kitap dağıtmam gerekiyormuş. İkinci kata çıkmam gerekiyormuş. Bunlar ek görevler. Asıl görevim ha kutu bu. Ama bunu anahtar bulacağım buna.
Aa, aa, anahtarımız nerede?
Sahip çok yavaş gel.
Ah yok orada değilmiş.
Burada mı? Yok. Sahip çok yavaş geliyor Allah'tan canlar.
Tam gördüm zannettim.
Güzel.
Sahip var ya nene gibi. Nene olsaydı neyse.
Aynen anahtarı gördüm. Gördüm gördüm. Dolabın üstüne koymuşlar. Bu anahtarı alacağım. Aldım mı?
Alamadık.
Tamam, aldım. Gideceğim orada anahtar şeyi açacağım canlar. Kutuyu açacağım ya bu görevi de yapmış olacağım. Ekstra görevler de yapabilirim.
Kutu bize ne verecek?
Kutu da buradaydı dostum.
Kutu bize ne verecek?
Güzel güzel. Canlar da kedi oyunlarını seviyor. Biz de çok seviyoruz.
Evet.
Güzel beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı canlar unutmayın ki yeni gelen videolarda kaçırmayın. Güzel, bunu da yaptım.
Evet.
Şimdi tekrar sen diyor çok yoruldun diyor.
Kutu da bize ne verdi?
Bir şey vermedi. Açtım sadece.
Ha.
Sen diyor çok yoruldun diyor. Git diyor bir daha yatağa yat diyor. Allah'ım yatağım da ne güzel bak.
Evet, pembiş pembiş.
<laughs> Bizim kız kedi olduğumuzu anlamış.
Çok güzel.
Güzel güzel.
Evet.
Süper canlar. Burada e, papağanı yakalamam ve kafese geri koymam gerekiyormuş.
Ay çıkmış.
Sahip bu hayvanlardan ne çekti ya? Şimdi biz buna yardım edeceğiz canlar.
Sahibin bu halinin niye olduğunu anladın mı şimdi?
Papağanı... Papa... Papağan şu değil mi?
Evet.
Sen havada... Şey ben yakalarım. Yakaladım.
Papican.
Yakalayamadım.
Yakalayamadım papicanı.
Sen havada yakalarım ben. Ha?
Ama kaçıyor. Kaçıyor.
Yakaladım mı?
Hayır. Ay düştün mü? Ne yaptın?
Allah'ım düştü. Dur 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 dur. Yakaladım.
Heh.
Süper. İşte bir iki pati vurdum böyle düşürdüm. Sonra da şimdi kafes aynen <laughs> sersemlettim.
Sersemledi.
Kedi duygularım şey yaptı, kabardı.
Heh.
Ya sen çıkamazsın dostum. Bu evdeki tek şey biziz.
Tabii.
Yaramaz.
Yaramazsak biz yaramazız.
Üç tane şişe kırmamı istiyor canlar şimdi. Şunlar sanırım ya, bunları kırarız.
He. Al at al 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 at.
Süper. Süper. Şuradan sahibe dönelim. Gelirse de bu bir.
Sahip bunlar niye buraya koydun? Hiç yakışmamış.
Bence de hiç kedili ev gibi değil burası ya.
Al bunu. Al bunları. Ya sana atıyoruz sadece.
Burası.
Kırmak değil amacımız. Al sana.
<laughs> Güzel, bayağı balık pişirdi, şey yaptık, pişirdik diyorum.
Kaldır bunları. Hiç hoş değil.
Biriktirdik canlar. Şuradan ben bir yatağa tekrar gidip sahibin kucağına atlayayım.
Ay sahip.
Sahip en sevdiğim sahip.
Sahip bizi sevecek mi?
Tatlı sahip.
Bu bizi sevmiyor.
Sahip var ya diyorum ama çok pişman, şunun surata baksana. Allah'ım bu hatayı ben nerede yaptım? Ee, veteriner olmak çok yanlış bir hataydı.
Yani
Hadi veteriner oldun, niye kedi evi sahip şey kedi aldın eve diyor. <laughs>
onu düşünüyor şu an garip garip ya. Yazık ya, veterinere de yazık.
Bizim gibi yaramaz bir kedisi olacağını tahmin edememişti. beş tane balon patlatmamı istiyor. Birini hemen gördüm canlar. Şu pıst yapacağım balonlara.
Evet, yeşil de vardı bir ara.
Aynen aynen, bayağı balon gördüm. Daha üst, üst kata çıkmadık.
Aşağı düşüp de yanma.
Bu bir. Karşıda da var bir tane. Güzel güzel canlar, süper.
Evet.
beş tane patlattıktan sonra şu yan görevleri de yapabilirim. Ya üst kata da çıkabilirim. Allah'ım bu da iki.
İki.
Şurada bir tane daha gördüm.
Her yeri kırık dökük, ayağımız çizilecek.
Diğer... Diyorum ya daha bu ev oyunun başı canlar, oyunun sonuna doğru baksana buradan su akıyor. Parkeler şişecek.
Kapatmıyor da. Var ya, kapat bari değil mi?
Sahip artık şey yaptı, gitti yani.
Sahip deli oldu ya. Sahip böyle bir gitti.
Ben diyor nereden böyle bir hata yaptım diyor. Güzel. Burada sanırım <laughs> aynen.
Pişmanlığını sonuna kadar yaşıyor sahip.
Burada sanırım yok canlar. Bir de şuraya bakacağım.
Şurada var yeşil.
Nerede?
Önünde.
Ha şuraya saklanmış. Ben hiç görmedim bunu. Güzel, dört oldu. Bir tane eksik canlar.
Yeşil, yeşil.
Bakalım aynada kendimiz görünmüyoruz. Vampir kedimiz acaba?
Görünmüyoruz ya.
Buraya balon koymazsın diye düşünüyorum.
Yani
Sahip de artık biraz gittiği için kafası.
<chuckles>
Ne yapacağı hiç belli olmaz.
Sahip böyle mecnun oldu. Geziyor ortalarda sahip.
<laughs> Aynen.
Sahibin orada.
Kedi sahiplenmeden önce çok iyiydi. Çok tatlıydı.
Aynen.
Aynen, yeşil buradaymış. Güzel canlar, daha üst kata çıkmadık. Süper.
Yani çok pişman aldığı için.
Şunu da şöyle patlatalım. Aa, devamı yakında diyor.
Yani
Ana görevlerimiz bitmiş.
o çok iyi.
Şu an yedi tane kitap fırlatacağız canlar. Ek görevlerimizi yapalım. Bir kitaplık da almadıydı.
Kitaplık.
Orayı da dağıtmamızı istiyor.
Tabii. Zaten çok da düzenli sayılmaz ya.
Güzel güzel. Şöyle şöyle hop.
Biz mi dağıttık? Sahip gitmiş, kafa gitmiş sahibin. Bizle alakası yok ki.
<laughs>
Kitapları zaten darmadağın. Kafası dağınık olanın evi de dağınık olur.
Ama kafasının dağınık olmasının sebebi de biziz sanırım canlar.
Evet.
Güzel. Şöyle şunları da atalım. Dostum ekstra bir şey istemiyorum.
Ama
yedi tane kitap da çokmuş ya.
evet ama ne demiş usta şair? Son pişmanlık neye yarar?
Ne demiş? Aynen, artık bizi de atamıyor.
<chuckles>
Acıyor bize de, dışarıya da atamıyor.
Evet.
Şuradan zıplayıp bir kitap da.
Zıplayarak bir tane daha iyi zıplıyorsun ama.
Aa, bayağı zıplıyorum. Ben sokak kedisiymişim başta ya.
Aynen. Evet.
Aldım mı kitap?
Alamadım.
Alamadım.
Bir tanesini çektirip al- alabilsen çok iyi olacak da.
Şuraya çıkayım.
Bir kitap.
Alamıyorum. Kitabı yere attım. Kitapları nerede? Alıp bir daha atsam. Sonuçta attım. Tamam.
He bu iyi olmuyor.
Güzel.
Çok şey yapmışız biz. Boşuna zorlanmışız.
Bence de bir kitabı alıp böyle patiyle oynasaydık onunla o da olacakmış canlar.
Evet.
Şu an ikinci kata çıkacağım. Bu oyun herhalde yeni olduğu için daha başka ana görev vermemiş. Bu kadar mı?
Evet.
Görev kalmadı oyunda.
Tamam. Bak kitaplar burada da varmış.
Aynen, burayı da dağıtabilirmişiz. O da evi biraz keşfedelim canlar oyunu bitirmeden önce. Farklı bir şey katmışlar mı ona bakmak istiyorum.
Sahip artık yatak odana girdik.
Sahibin dolapta da yazık bir şey yok. Bize mama almaktan kendine kıyafet alamamış sahip.
Sahip öyle bornoz şey bornozu diyorum ya.
<laughs>
<chuckles> Gömleğiyle kalmış öyle.
Aynen güzel. Şu ne?
Stetoskopuyla. Camsa eğer ki bunlar. Ha televizyonun var sahip, gördün mü?
Bunun arkasına geçebiliyor muyum? İtebiliyor muyum onu?
Atabiliyor muyuz bunu sahip?
İyice verebileceğim kadar çok zarar <laughs> verme derdindeyim.
Televizyonu.
Güzel.
Hayır ya, yok yapıştırmış kedi bunu düşürür diye.
Aynen aynen, bak onu akıl etmiş.
<chuckles>
Bak evin bu taraflarını falan da yapmışlar canlar.
Aa bu evin üst tarafı hangi oyuna benziyor?
Sen bebekle böyle yuvarlandığımız bir oyun vardı. Hatırlıyor musun?
Hayır.
Hangi oyuna?
O oyun değil. Biz hangi oyunda bu evi kullanmıştık?
Hatırlamıyorum hangi oyunda.
Canlara bir soru olsun bu. Ben sana söyleyeceğim. Bilen canlara yorum atalım.
Ha, yorumlarda yazsınlar canlar. Evet, hangi evde kullanmıştık ben hatırlayamadım.
Evet. Ben hatırladım.
Güzel, evin üstünde şurada. Allah'ım oraya çıkamam herhalde.
Gerçek canlar bilir hangi oyunda olduğunu.
Allah.
Aa ne bu? Top mu?
Bence hayır.
Ne?
Yine vazo.
Aa, ya.
Bak bayağı böyle. <laughs> Şurada şuraya komik kedileri açar mısın sahip?
Hayır da yani.
Ben çok seviyorum komik kedileri.
<chuckles> Konuşan kedileri.
Yani konuşan kedileri açar mısın sahip?
<chuckles>
Ben çok seviyorum.
Güzel.
Biz kediyi seviyoruz ya.
<laughs> Aynen konuşan kediler.
Biraz izleyelim böyle. Dikkatimiz dağılsın biraz.
<laughs>
E, yoksa eve sardık ya. Evin neresini kıracağız diye dolaşıyoruz ya.
Güzel. Son girmediğim bir oda şura kaldı sanırım canlar. Buraya da bakacağım son kez. Bayağı görevleri görevleri de bitirdik.
Ne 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 ne.
Aynen burası da normal misafir odası tarzında yapmış.
E burada da bilgisayar varmış. Tam bura bizim olsun.
Aynen bura bizim olsun dediğin gibi burada komik kedi videoları izleyebiliriz.
Bizim olsun. Aynen.
Canlar oyun çok tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.